Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Ben Asuman abla, terazi burcunu yorumlamak için buradayım. Neyse halınız o çıksın falınız deyip kaldırayım, bir bakayım. Bak sağa doğru bir sıçrama oldu, gördün mü orayı canım? Gördün mü? Bak bu sağa doğru sıçrama, hem sağ taraftan güzel bir haber alacaksın, işlerin yolunda gidecek, hem de sevinip mutlu olacaksın, belki bir damla gözyaşı dökeceksin demek. Bazı konularda elin ayağın bağlanmış canım, görüyor musun? Ayağını aşağı çeken şeyler var. Bir türlü istediğin olay gerçekleşmiyor. Canını sıkıyor. Ne yapsan gelmiyor bu olay. İşin için olabilir, belki haberin gelmiyor. İlişkin adına bir haber bekliyorsun karşı taraftan, belki bu gelmiyor ama bu beklediğin neyse, bakın şuradaki kalpleri ve kuşları görüyor musunuz? Bu haber bir kadın tarafından size verilecek. Saçları uzun bir kadın size bu haberinizi verecek. Sıkıntın neyse geçecek canım benim. Şurada ferah bir ortam çıkmış, görüyor musun? Rahatlı, ferahlı bir ortam. Bazı konularınız var canım benim. Şöyle bakayım. Biraz daha süzdüreyim canım. Bazı konularınız var canım benim. Ee, içinde saklı tutması gerektiğin konular var. Fakat sen bunu sanki başkalarıyla paylaşıyorsun gibi. Başkalarıyla paylaşıyorsun ama bu insan güvenilir bir insan değil. Bunu gidip başkasına anlatıyor. Bu tekrar kulağınıza başka şekilde duyulup gelecek. Biraz da sanki olayı abartmış gibi. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşayabilirsin, bir üzüntü yaşayabilirsin. Güvenini boşa çıkaran insanlar olabilir. Bak bu konuya dikkat et. İsminin içerisinde E ve C harfi var. Ee, isminde soy isminde böyle olan bir insandan uzaklaş canım benim. Senin kuyunu kazıyor. Bir yükünü yüklenmiş gidiyorsun canım benim. Sırtına her şeyi almış gidiyorsun. Belki bir e, taşınma işin olabilir. Ya da özel hayatın, ilişki hayatın olabilir, iş hayatın olabilir. Bunun için bir yolculuğa çıkabilirsin. Toplu toplu bak kısmetlerim var. Dört tane, dört parça şeklinde senin paran gelecek canım benim. Beklemediğin yerlerden gelecek. İkisi miras olabilir, ikisi başvurduğun yerlerden olabilir. İlişkin konusunda bencil bir insan var karşında. Ee, çok tavırlı bir insan. Sana istediğin e, hayatı sunmuyor, sana istediğin sevgiyi, ilgiyi göstermiyor da bir boşlukta kalmışsın. E, kalbin bir e, bu insandan belki soğumuş olabilir. Artık bu insandan ümidini kesmiş olabilirsin. Ama ümidini kestiğin noktada bu insandan haberin gelecek canım benim. Başının öne, önüne eğmiş bak düşünüyorsun.
Kara kara düşünüyorsun, canın sıkılıyor ama bu insan, bu bakın şuradaki engelleri gördün mü? Bunları yenip tekrar buraya gelecek ve karşına çıkacak bu insan. Beklenmedik bir tesadüf olabilir, dikkat edin. Bu kişiyle hiç beklemediğin bir ortamda buluşabilirsin. Bak küçük küçük yılanlar çıkmış. Sana baş kaldırmışlar. Bunlar senin canını sıkan insanlar. Ama çok da bu insanları takmıyorsun. E, canını sıkıyorlar ama yine de sen bu insanların üstesinden geleceksin canım benim. Bir göz aydınlığın olabilir, bir kutlama çıkmış. Bakın şurada bir bebek var. Ee, bu bebek, belki bebek bekleyen canlarım varsa bebek haberi alabilirsin. Aynı zamanda belki müjdeli bir haber de alabilirsin bebek beklemiyorsan. Ama bir erkek bebek gibi bakın aşağı doğru bir e, uzvu çıkmış. Bu erkek bir bebek canım. Sağlıksal açıdan şifalanacağın e, <clears throat> bir zaman olacak senin için. Böbrek hastalıkları olabilir, akciğer hastalıkları olabilir. Bunlara dikkat edin. Kullandığınız şeyler varsa bırakmaya çalışın canım benim, sana iyi gelmiyor. E, bunlardan e, uzaklaşacaksın. Rahat e, eski ruhsal, bedensel sağlığına kavuşacaksın canım benim. Sizler için yorumum bu şekildeydi. Gözlerinizden öpüyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.